Hepinize günaydın arkadaşlar. Ben Alim Can Toyoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şanlıurfa'dayız şu anda. Kilim Otel'de kaldık gece. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de Balıklı Göl'ün hemen yanında bulunan efendim Seringöl Kafe'deyiz. Şimdi de Tayfun ustamızın yapmış olduğu menengiç kahvesi var. Şöyle göstereyim kameraya. Bu şekilde. Şimdi de Tayfun kardeşim bana bu kahvenin kültürünü ve nasıl yapıldığını anlatacak. Evet, söz sende.
Efendim şimdi menengiç kahvemiz Urfa özel bir menengiç kahvemizdir. Bütün herkesi beklerim. İsmimiz Serin Gölge Kafe olarak geçiyor. Burada menengiç kahvesi dediğimiz zaman akan sular durur Urfa'da. Çünkü niye? Bize kültürüdür, yabancılar tadar, eder, içtikleri zaman hoşlarına gider. Böyle bir şey var. Menengiç eğer buradan kavanozunu alırsanız bu şekil süt tozu ve menengiç bir çay kaşığı içine koyarsınız. Sıcak su, soğuk değil, sıcak su ılık olarak karıştırıp ondan sonra ocakta kızartıp aynı şekilde içebilirsiniz. Tavsiye ederim. Üstüne de az bir şey fıstık attığınız zaman çok güzel bir şey, şahane bir şey çıkar.
Tayfun kardeşime teşekkür ediyorum. Kahvesi çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Hepinizi bekleriz buraya. Görüşürüz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim. Buraya da bizleri getiren Şarkışla Efsane Tur ve Sivas Geziyor. Tufan Turizm kardeşlerimiz Özer Özkan ve Sefacan Tufan kardeşlerimizle geldik buraya. Tabii ki bitmedi. Yine devam ediyor. Buradan sonra Halfeti'ye geçeceğiz. Tekne turu yapacağız. Daha sonrasında ise farklı turlara katılmak isterseniz Instagram sayfasını şuralara bir yerlere koyacağım zaten ikisinin de.
Yemeği de çekebilirsiniz.
Bu arada yemek gelmiş. Burada ciğer var. Bizim daha demin yediğimiz karışık ızgaraydı. Orada pek şey yapamadım. Karnım açtı. Biraz hızlı davrandım. <laughs> Şey yaptım. Halfeti'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi de Fırat Nehri'ne geldik. Hava biraz yağışlı olduğu için şimdi tekne turuna bineceğiz. Ama bu yağışta hani fazla bir nasıl diyeyim yani riskli olabilir ama bunu yapmamız gerek. Çünkü bir de hayatta bir kere geliyoruz. Yani bunu yapmamız <laughs> gerek diye düşünüyorum. Şimdi kuş bakışı görüyorsunuz. Birazdan tekneye bineceğim. Teknede görüşmek üzere. İzlemede kalın.
Evet arkadaşlar, tekne turumuz başladı. Şu anda hareket halindeyiz. Buranın geçmişi 3000 yıl öncesine dayanıyor. Halfeti isminin anlamı Halil ve Fatma isimli iki gencin kendilerini Fırat Nehri'ne bırakmasından sonra buraya bu isim veriliyor. Çok eski bir yerleşke gerçekten. Onun haricinde burası Karagül diyar olarak da biliniyor. Burada siyah gül yetişiyor biliyorsunuz. Eğer dalından, yani tohumunu başka bir şehre veya başka bir bölgeye ektiğiniz zaman asla ve asla o kara rengi göremezsiniz. Yine kırmızı olarak çıkacaktır. Çünkü bu kara gül sadece buraya özgü bir bitkidir. Bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi fazla gezemiyorum. İçerisi biraz kalabalık olduğu için hareket etmek biraz zor. Hani sesim de şu an pek net gelmiyor olabilir. Çünkü motor sesi ve rüzgar sesi var maalesef. Şimdi biraz daha gezelim. Demin bir yolcu indirdik. İlk defa bir gemide ben ileride bırak diyen bir adam görmüş gibiyim.
Evet arkadaşlar, şimdi çay molası verdik. Batık şehrin hemen ön kısmında. Hemen arkamda görmüş olduğunuz yer. Battıktan sonra ön taraf kısım, arka taraftaki yerleşim yerlerinde insanlar terk etmişler. Şu anda yaşayan yok fakat bir aile tarafından ihalesi alınmış galiba. Şu anda burada bir işletme var. Gelen insanlar ziyaret edip gidiyorlar, fotoğraf çekiniyorlar. Ve gerçekten fotoğraf için güzel bir mekan. Suyu o kadar duru ki. Ben en son böyle bir suyu Fethiye'de görmüştüm. İnşallah burayı da batırmazlar. Yani gelip de buraya otel yapmazlar diye düşünüyorum. Çünkü bu zamanlarda doğamız çok katlediliyor fazlasıyla. Yani olmayacak yerlere olmayacak işler yapıyorlar. Diyorum ya, burada bir kamu spotu gibi bir şey oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de sıra gecesine geldik. Urfa'nın tarihini yansıtan çok eski bir gelenek. Bakalım neler yapacağız.
Ararsın baktım, yıkılsın tahtım, yalvardım yakardım, yol bulamadım. Doğmasaydı kara yazı. Evirdim çevirdim yar alamadım, ayandır halim. O canım söndü, nasıl devrandır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde.
Evet, teşekkür ediyoruz sevgili misafirlerimiz. Bu arada Çiğköfte bildiğiniz Şanlıurfa mutfağının, sıra gecelerimizin, damak tadımızın olmazsa olmazlarından birisidir. Sağ olsun ustadımız hazırlıklarını yaptı, yoğurmaya da başladı. İzzet ustamız yaşı küçük ama hünerleri büyük. Kendisi çoktan bu işi yapıyor. Mutfakta.
Evet arkadaşlar, sıra gecelerinde olduğumuz kısımda daha önce burası hamam olarak kullanıyormuş Şanlıurfa'da. Yanımda da gördüğünüz gibi kubbelerden, hatta şurada da peştemaller falan var.
Yok mu bir tane daha cesareti? Karşısında hanımefendinin. Hadi. Nazik köşkü bahçelerle, nazik köşkü bahçelerle.
Evet arkadaşlar, şimdi de İbrahim abimizle beraberiz. Şimdi size sıra gecesi hakkında biraz bilgi verecek.
Evet, program yeni bitti. Çok heyecanlıyız. Yorgunuz hem de. Terli terli. <laughs> Ha, evet, sıra geceleri özümüz, örfümüz, adetimiz ta İstiklal Savaşımızdan bu yana sıra gecelerimiz devam ediyor. Hatta ve Urfa'nın kurtuluşu sıra gecelerinde alınan kararlarla yani verilmiş. Sıra gecesi adeta böyle bir konservatuvar gibi hep böyle büyüklerimizin yanında küçükkenden, ufakkenden büyüklerimizin yanında hizmet yapa yapa böyle köfte malzemelerini taşıya taşıya onların ayakkabılarını çütlemekle, elbiselerini asmakla böyle onların yanında hem müzik kulağımız hem müzik kulağımız doluyor hem de çocuğun terbiyesi, örfü adeti yoğruluyor.
Hı hı. Evet. Tabii.
Orada yoğruluyoruz. Sıra geceleri konservatuvarı burada işte hazır vaziyette sizlere program yapıyoruz.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Elinize sağlık.
Her şey çok güzeldi.
Eyvallah kardeşim. Sıra geceleri sosyal dayanışma, efendim haftadan haftaya birinin evinde olur. İşte böyle köfteler yapılır, müzik yapılır varsa. Bir tanenin derdi varsa derdini söyler. Herkes melhem olmaya çalışır.
Ağzına sağlık abim.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Evet İbrahim abiciğim.
Bizi dinleyen tüm misafirlerimize, gönül dostlarımıza selamlarımızı sunuyorum.
Allah muvaffak etsin.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Gaziantep'ten iyi akşamlar. Şu anda Gaziantep'e geldik. Nereye yürüdüğümüzü ben de bilmiyorum. Tur rehberimiz eşliğinde ilerliyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Antep'e geldik. Polis çevirdi. Gezemedik ama olmazsa olmaz baklava mağazasına geldik. Şimdi baklava alıyoruz. Tadına baktım, çıtır çıtır böyle çok güzel. Şimdi abimizden birkaç tane alacağız. Evet, baklavamızı aldık şimdi buradan. Havuç dürümünü aldım. Tadına bakacağım şimdi. Gerçekten harika. Tavsiye ederim, Antep'e gelirseniz baklavayı mutlaka mutlaka yiyin ve satın alın.
Aha da burası da Antep Meydanı arkadaşlar. Görmeyenler için göstereyim dedim. Çünkü biz de geçiyoruz. Bekleyemeyeceğiz polis bize kızdığı için. Şimdi arabaya gidiyoruz. Tesislerde duracağız. Orada gezimiz son bulacak. Evet arkadaşlar, Güneydoğu turumuz buraya kadardı. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.